Hogwarts Legacy 7 Şubat'ta geliyor. Dishonored, Death of the Outsider ve City of Gangsters Epic Games'te ücretsiz. Hogwarts Legacy, Harrypotter evreninde geçen açık dünya bir rol yapma oyunu. Oyunun en iyi tarafı Hogwarts'ta geçmesi. Okulda derslere giriyorsun, etkinliklere katılıyorsun, nasıl iksir hazırlanacağını öğreniyorsun. Oyunun ana mekaniği asanı kullanarak büyü yapabilmen. Açık dünyada süpürgeni kullanarak uçabiliyorsun. Farklı türdeki canavarlarla savaşıyorsun. Hikaye 1800'lerde geçiyor. Büyücülük dünyasını tehdit eden karanlık büyücüleri senin gibi diğer büyücülerle bir araya gelerek durdurman gerekiyor. Dishonored Death of the Outsider, Dishonored'ın ikinci oyununa geçen ama ikinci oyundan bağımsız oynanabilen bir hikaye paketi. Dishonored hikaye tabanlı bir aksiyon macera oyunu. Oyunun kendine has grafikleri var ve geçtiği dönemi 20. yüzyılı çok iyi yansıtıyor. Sen süper güçleri olan bir suikastçısın. Genelde gizli ilerliyorsun. Düşmanları yaratıcı şekillerde indirebiliyorsun. İlk oyuna göre oynanış gelişti. Silahların ve süper güçlerin kullanımı arttı. Bu ek paketin konusu eski akıl hocanla bir araya gelerek son zamanların planlanmış en büyük suikastını üstleniyorsunuz. Amacınız imparatorluğun en kötü işlerinde parmağı olduğu düşünülen, bazıları için çok önemli olarak görünen gizemli bir kişiye suikast düzenlemek. City of Gangsters bir suç simülasyonu. 1920'lerin Amerika'sında kongre kararı ile birçok gece kulübü, içki işletmesi gibi birçok işletme kapatılır. Ancak bu kısıtlamalar farklı suç alanlarını doğurur. Gizlice içki üretimi başlar, kara borsalar oluşur. Senin amacın bu şehirde bir numaralı suçlu olmak. Ekibini kur, müttefikler oluştur, rakiplerini ez ve işini sürdür, para kazan.